Neden para basıp borçlarımızı ödemiyoruz?
Ülkeler para basma yetkileri olduğu halde neden para basmazlar? Tabii ki bu olay bu kadar basit olamaz ancak, asıl neden ne hiç düşündünüz mü? Daha çok para basıp borç ödemememizin nedeni tam olarak nedir? Ya da para basıp borç ödemeye çalışırsak tam olarak ne olurdu? Basit düşünelim, beş kişinin yaşadığı bir ülke olsun. Bu ülkede ürün olarak sadece ekmek üretilsin. Yani markete girdiğimizde alabileceğimiz tek bir şey var, ekmek. Ülkemizin para biriminin adı da para olsun. Herkesin cebinde de birer para olsun, ayrıca bir günde beş tane de ekmek üretmiş olalım. Yani ülkemizde beş kişi yaşıyor, herkesin cebinde birer tane para var ve beş tane de ekmek var. Bu durumda cebimizdeki bir para ile bir tane ekmek alabiliriz. Bir sonraki gün ülkemizin Merkez Bankası para basarak para miktarını iki katına çıkarmış olsun. Bu sefer herkesin cebinde ikişer para var, bir ekmek alabilmek için artık iki para vermek gerekiyor. Yani para miktarını artırmamıza rağmen daha fazla şey alamıyoruz. Yani zenginleşmedik. Şimdi para miktarını değil de ürün miktarını artırdığımızı düşünelim, ülkenin fırını beş değil de on ekmek üretti, herkesin cebinde de birer lira olduğu için artık bir parayla iki ekmek alabiliyoruz. Para miktarı artmadı ancak zenginleştik. Demek ki zenginleşmek daha fazla paraya sahip olmak değil, daha fazla şey alabiliyor olmak. Yani üretim artışı eşittir zenginleşmek. Bu olayı şu şekilde de düşünebiliriz, parayı avcı, ürünleri de av olarak düşünelim. Avcılar avı kovalar ve yakalamaya çalışır. Eğer avcı sayısını artırırsak, av yakalamayı başaran avcı oranını azaltmış oluruz. Eğer av sayısını artırırsak, artık bir avcı birden fazla av yakalayabilir, çok basit. Bu yüzden piyasadaki para miktarını artırırsak ve ürün miktarını artırmazsak aynı miktar parayla daha az mal satın alabiliriz. Bu duruma enflasyon denir. Enflasyon paranın değer kaybetmesidir. Venezuela'da birkaç yıldır yaşanmakta olan durum buna örnektir. İnsanların bir tuvalet kağıdı alabilmeleri için deste deste para ödemeleri gerekiyor. Buraya kadar olan kısım bir ülkenin içinde dolaşan parayla ilgiliydi. Şimdi ülke dışına çıkalım ve öyle düşünelim. Bir ülkenin yaptığı toplam üretime, gayri safi yurtiçi hasıla denir ve bu genelde dolar cinsinden ifade edilir. Gayri safi yurtiçi hasılayı kişi sayısına bölersek, kişi başına düşen gayri safi yurtiçi hasılayı elde ederiz. Bir ülkedeki insanlar kişi başına düşen gayri safi yurtiçi hasıla kadar zengindir, bu sayı asla yalan söylemez. A ülkesinin toplam üretimi on bin dolar olsun ve ülkede on kişi yaşasın. B ülkesinin toplam üretimi yüz bin dolar olsun ancak ülkede bin kişi yaşasın. Bu durumda A ülkesindeki bir kişi başına bin dolar düşerken, B ülkesinde yüz dolar düşer.
İlk bakışta B ülkesi A ülkesinin on katı üretim yapıyormuş gibi dursa da A ülkesindeki insanlar daha zengindir çünkü kişi başına düşen üretim daha fazladır. Günümüzde dünyada tüm ülkeler tarafından kabul edilen para birimi dolardır. Bir ülkenin başka ülkelere ya da kurumlara olan borçları her zaman dolar cinsindendir, çünkü borcu veren ülkeler paralarını dolar cinsinden almak isterler. Bu yüzden kendi para biriminizden bol bol basarak dış borcunuzu ödeyemezsiniz. Hatta dolar basma yetkisi olan A B D bile bunu yapamaz, çünkü yazının ilk bölümünde anlatıldığı gibi para miktarını artırırsa doların değeri düşer ve borcunu ödeyemez hale gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.